Evet gençler, tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti diyeceğiz. Diğer bir ifadeyle diplomasi yılları diyeceğiz. on sekizinci yüzyıl Osmanlı Devleti gerileme dönemi olarak da bilinir. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'yla ilk defa çok büyük bir yenilgi alan Osmanlı Devleti en fazla, yani ilk defa geniş çapta batıda toprak kaybetmiştir. İşte on sekizinci yüzyılın genel politikasına baktığımızda ilk başlarda Karlofça'da kaybettiği yerleri geri almaya çalışmış, ancak Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ederek çok geçmeden mevcut toprakları koruma politikasına gidecek. on sekizinci yüzyıldaki siyasi gelişmeleri ve ıslahatları incelediğimizde siyasi gelişmelerde arkadaşlar bazı anlaşmalar var. Çok çok önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi Prut Savaşı ve Prut Anlaşması. İsveç Kralı on ikinci Charles ile Rusya savaşıyor. İsveç Kralı bize sığınıyor. Biz de Prut Nehri kenarında Rusya'yı yeniyoruz ve Prut Anlaşması'nı imzalıyoruz. Daha önce İstanbul Anlaşması ile vermiş olduğumuz Azak Kalesi'ni geri alıyoruz. Prut Anlaşması bize şunu gösterdi. Karlofça'da kaybettiğimiz yerleri geri alabilme umuduna kapıldık. Ama çok geçmedi. bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz yılları arasında Avusturya ile Peter Varadin Savaşı'nı yaptık. Çok ağır bir yenilgi alınca bin yedi yüz on sekiz yılında Pasarofça Anlaşması'nı imzaladık. Avusturya'ya bazı topraklar verdik. Onlar önemli değil. Pasarofça Anlaşması ile Osmanlı Devleti ilk defa Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etti. bin yedi yüz on sekiz yılında. Ve Pasarofça Anlaşması ile Osmanlı Devleti'nde Lale Devri başladı. İlk defa Avrupa'yı örnek aldığımız, ıslahatlar yaptığımız dönem olacak Lale Devri bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasında. Birazdan bahsedeceğim. bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz yılları arasında Avusturya ve Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti Belgrad Savaşları'nı gerçekleştirmiş ve Belgrad Savaşları'nı kazanmıştır. Burası çok önemli. Benim üç dört yıldır beklediğim bir yer. Belgrad Savaşları'nı Osmanlı Devleti kazandı. Peki sebebi ne? Cevap: Avrupa tarzı askeri alanda yapılan ıslahatlar etkili olmuştur. İki devleti yenmeyi başardık. Bu Belgrad Savaşları'ndan sonra masaya oturmamızda, anlaşmalar imzalamamızda Fransa etkili olmuş. Bunun sonucunda da maalesef Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında Rusya ile savaş yapıyoruz. Rusya'nın Lehistan'ın iç işlerine karışmasıyla başlayan savaş devam ederken bin yedi yüz yetmiş yılında Çeşme'de donanmamızı yakıyor Ruslar. Ve bu olaydan sonra maalesef masaya oturmak zorunda kalıyoruz. Küçük Kaynarca Anlaşması'nı imzalayacağız. Yine çok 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 önemli bir anlaşma. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması. Bu anlaşmayla birlikte Kıbrıs bağımsız oluyor. Osmanlı ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölgeyi kaybediyor. İlk defa da halifenin gücünü burada kullanıyor. Kı-, e, Kırım halkı, demin Kıbrıs demiş olabilirim. Kırım halkı dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacak kararı alınıyor. Kırım'ı kaybettik. Böylece Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği de kayboldu. Başka, Osmanlı Devleti ilk defa savaş tazminatı ödemek zorunda kaldı. Para olmadığı için iç borçlanmaya gittik. Esam senetleri bu dönemde ortaya çıkacak. Yine Rusya kapitülasyonlardan yararlanacak. Karadeniz'de serbest ticaret yapabilecek. Rus tüccarlarla Osmanlı tüccarları arasında hukuki bir anlaşmazlık olursa Rus tüccarlar kendi mahkemelerinde yargılanacak. Rusya İstanbul'da elçi bulundurabilecek. Bir şey daha var. Çok çok önemli. Balkanlarda Ruslar istediği yerde konsolosluk açabilecek. Böylece Rusya Balkanlardaki Panslavizm politikasına başlamış oldu.
Bir maddede şöyle, İstanbul'daki Ortodoksların koruyuculuğunu Rusya üstlenecek. Böylece Osmanlı'nın doğrudan iç işlerine karışma fırsatını bulmuş oldu Rusya. Daha sonra Rusya Kırım'ı bin altı yüz seksen üçte ilhak edecek. Biz Kırım'ı geri almak için bin altı yüz seksen, bin yedi yüz seksen yedi yılında savaş açacağız. bin yedi yüz seksen yedi yılında savaş açınca Rusya Avusturya ile birlikte olacak ve savaşı üstün götürülürken bin yedi yüz doksan bir yılında Avusturya Ziştova Antlaşması'nda savaştan çekilecek. Bunun sebebi Avusturya'da ulusçuluk isyanların, iç isyanların başlamış olması. Ancak Rusya'ya yenileceğiz. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu resmen kabul edeceğiz. Yani Prut Antlaşması, Pasarofça Antlaşması, Belgrad Savaşları, Belgrad Antlaşması, Küçük Kaynarca Antlaşması ve Yaş Antlaşması. Siyasi gelişmeler bunlar. Islahatlar kısmına gelecek olursak, on sekizinci yüzyılda yapılan ıslahatlarda ilk defa Avrupa örnek alınmıştır. Bunu unutmayacaksınız. on sekizde Avrupa'nın etkisi var ve bundan sonra hep Avrupa'nın etkisi olacak. Hala da devam ediyoruz. Başka on yediye göre daha kalıcıdır ama yine kesin çözümler üretilememiş, kesin sonuçlar elde edilememiş. on sekizinci yüzyıldaki ıslahatlara baktığımızda en çok askeri alanda ıslahatların yapıldığını görüyoruz. Bunun temel sebebi de tabii ki mevcut toprakları koruma politikasına geçmemiz. Ve on sekizinci yüzyıldaki ıslahatçılarımız üç bir üç bir üç diye kodluyoruz. Yani üçüncü Ahmet, birinci Mahmut, üçüncü Mustafa, birinci Abdülhamit ve üçüncü Selim. En çok sorunun geldiği yer üçüncü Selim ve üçüncü Ahmet. Lale Devri'nden bayağı soru gelmedi gençler. O yüzden bu sene üçüncü Ahmet Lale Devri'nden soru gelebilir, dikkat edin. Sadece Lale Devri'ni anlatacağım. üçüncü Ahmet dönemini ve soruları çözüp bitiriyoruz. üçüncü Ahmet Lale Devri'ne baktığımızda Pasarofça Antlaşması'nı Lale Devri'ne geçtik. İlk defa Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettik. E tabii ki Avrupa tarzı ıslahatlar yapacağız. Peki ne yaptık? Mantıklı düşün. Avrupa'yı örnek alacaksan oraya ne yapacaksın? Adam göndereceksin. Yani ilk defa geçici elçilikler Lale Devri'nde açıldı. Peki nereye? E kankamız Fransa'ya. Fransa Paris'e ilk geçici elçilikler açıldı. Peki ilk geçici elçimiz kim? yirmi sekiz Çelebi Mehmet. Gitti oraya. Paris'te bulundu. Paris Sefaretnamesi adlı bir rapor yazdı, yazdı, hazırladı ve Osmanlı buna göre ıslahatlar yaptı. Başka ne yaptık? Bu dönemde ilk defa matbaa getirildi. Türklere ait matbaa yoktu bu zamana kadar Osmanlı'da. İlk defa bu dönemde İbrahim Müteferrika ve Said Efendi Macaristan'dan matbaayı aldılar geldiler. Ama bu matbaada ilk başlarda dini eserlerin basılması yasaklandı. Özel matbaa olmasına rağmen. Peki niye? Çünkü hattatların işsiz kalma durumundan dolayı ulema din bilginlerinin karşı çıkması ve müstensih hattat yardımcılarının işsiz kalma durumundan dolayı özellikle yasaklandı. Biz burada hattatla ulemayı bilelim yeter. Dini eserlerin basılması yasaklanmıştır. İlk basılan eser de Van Kulu Lügatı adlı bir sözlüktür gençler. Başka bu dönemde Yalova'da kağıt fabrikası açıldı. Bazı kaynaklar iki, e, birinci Mahmut döneminde de açıldığını söylese de bu dönemde Yalova'da kağıt fabrikası açıldı. Başka işte bazı e, fabrikalar açıldı yine.
Bu dönemde özellikle tercüme odaları kuruldu. Hem Batı hem Doğu klasiklerini tercüme edebilmek için. Bu dönemde çiçek aşısı getirildi ama İran'dan, Doğu'dan getirildi. Dikkat edeceğiz. İstanbul yangınları arttığı için bu dönemde Tulumbacılar Ocağı yani itfaiye örgütü kuruldu. Buna dikkat etmemiz lazım. Ayrıca Barok, Rokoko, Gotik tarzı mimari üslubu benimsedi Osmanlı Devleti. Bundan sonra yapılacak olan mimari eserlerde Avrupa tarzı olan bu Barok, Rokoko, Gotik e, üslubunu göreceğiz. İlk defa Avrupa tarzı yapılan mimari eser üçüncü Ahmet Çeşmesi olurken ilk camide Nuri Osmaniye Camii olacaktır. Lale Devri'ndeki gelişmeler genel olarak baktığımızda bu şekilde. Lale Devri ve üçüncü Ahmet dönemi Patrona Halil isyanıyla yani bir Yeniçeri ayaklanmasıyla son bulmuştur. İlginçtir ki üçüncü Ahmet Edirne olayıyla yani yine bir Yeniçeri ayaklanmasıyla tahta çıkmıştı. Ama yine bir Yeniçeri ayaklanmasıyla tahta indi. Yani kısacası Yeniçeri ayaklanmasıyla tahta çıkıp Yeniçeri ayaklanmasıyla tahta inen tek Osmanlı padişahı üçüncü Ahmet'tir. Patrona Halil ve arkadaşları yeniliklere, ıslahatlara karşı mıdır? Hayır. Karşı değildir. Saraydaki eğlencelere, masrafa, halkla ilgilenilmemesine karşıdır. Kanıtınız var mı hocam? Var. üçüncü Ahmet Çeşmesi'ne ve matbaaya dokunmamışlardır. Bu da yeniliklere, ıslahatlara karşı olmadıklarını gösterir. Evet, on sekizinci yüzyılla ilgili söyleyeceklerim bunlar gençler. Şimdi soru çözelim bir iki tane ve bu üniteyi de bitirmiş olalım. on sekizinci yüzyıla baktığımızda on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti Avrupa'dan geri kalarak savaşların çoğunu kaybetmeye başlamış, mevcut toprakları koruma politikasına gitmiştir. Bu nedenle daha çok askeri alanda yenilik çalışmalarında bulunmuştur. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda yaptığı ıslahat çalışmalarına dikkat alındığında aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki yargıyı destekler nitelikte değildir? Yani ne soruyor bize? Hangisi askeri alanda yapılan ıslahat çalışması değildir diyor. Nizam-ı Cedid Ocağı'nın açılması. üçüncü Selim döneminde Nizam-ı Cedid Ocağı kurulmuştur. Hatta onun hazinesini karşılamak için İrade Cedid Hazinesi oluşturulmuştur. Yani askeri bir ocaktır. Humbaracı Ocağı'nın ıslah edilmesi. Humbar demek el bombası yapan ateşli silahların olduğu ocak demek. Özellikle Humbaracı Ahmet Paşa bu ocağı ıslah edecek ki gerçek adı Comte de Bonneval'dır. Fransa'dan getirdiğimiz bir uzman Comte de Bonneval, Humbaracı Ahmet Paşa. Bir diğeri Hendesehane'nin açılması. Hendesehane birinci Mahmut döneminde askeri mühendis yetiştirmek için açılan teknik okulun adıdır. Yine askeriyle alakalıdır. Bu da gitti. Tulumbacılar Ocağı'nın açılması. Tulumbacılar Ocağı ne dedik? İtfaiye örgütü. Yani sivil bir kuruluş. Doğal olarak askeri bilgisi yok. Sürat Topçuları Ocağı yine askeri alanda yapılmıştır diyoruz. Bir diğer sorumuz bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'nda gibi kararlardan hangileriyle Rusya Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etme imkanına sahip olmuştur diyor. Rusya İstanbul'da elçi bulundurabilecek. Elçi açıyorsa, elçilik açılıyorsa iç işlerimize karışılır.
Yine Balkanlarda konsolosluklar açma imkanına sahip olması. Bakın Balkanlarda konsolosluk açarak buradaki Osmanlı milletini ayaklandırmaya başlayacak. Yani bizim iç işlerimize müdahale hakkını elde etmiş oldu. Bunu aldık. Üçüncüsü İstanbul'daki Ortodoks Hristiyanların koruyuculuğunu üstlenmesi. Bu doğrudan özellikle iç işlerimize müdahale etmesine imkan hazırlamıştır. Bize doğrudan deseydi belki yalnız üç diyecektik ama sadece iç işlerimize karışma demiş. O yüzden bir, iki, üç E şıkkı olacaktır.